Merhaba arkadaşlar. Bugün Rocket League'de Gümbürtü oynuyoruz. Yani Rumble. Takıma insan gibi birini bulduk. <laughs>
<laughs> Çok.
Normalde hep gerizekalılar denk geliyordu. Adam bizden iyi oynuyor.
<laughs> Keşke turnuvalarda da denk gelse böyleleri.
Harbi Rumble turnuvası falan olsa var ya. Harbi kazanırız bu arada var Rumble turnuvası olsa bence.
Bence de. Maç kaybetmedik bu adamla. Normalde de iyiyiz Rumble'da.
Aynen. Lan ne yaptın? <laughs>
<laughs>
Abi çarpma adam.
Lan.
Amına koyacağım. Bak ya vallahi bana küfür ettiriyorlar. Adam kalenin içine girdi gerizekalı. Bunlar da sanırım çok feci, kötü oynamıyor gibi.
Evet. Ve benim pingim birazcık arttı. Lan.
Lan oğlum var ya. Orada olmasaydın direkt kaleye gidiyordu.
<laughs> Niye böyle oluyor?
<laughs> Çok kork.
Hayır.
Lan oha be. Allah kahretmesin. Ta bir de yumruk atmış biri. Hoppala. Ha şöyle ya. Güzel. Videonun <laughs> ilk golü güzel.
Devamı da güzel olsun.
Lan adam orada değmese direkt gidiyordu.
İnşallah. Hay. Niye ping çıkıyor bir anda ya? Video öncesi yoktu amına koyayım.
Aynen. <laughs>
Geç fark ettim. Durdurmaya <laughs> çalıştım ama olmadı.
Bunlar doğallığı temsil ediyor videodaki. <laughs>
Tabii ki yani.
Hayır, ne oluyor?
Ah.
Neyse, bu mecbur bunu açıp burada bekleyeceğiz.
Ya bizim adam aptallaştı biraz herhalde.
Ki saçma sapan şeyler olsun. O da tüm gücünü kullandı artık. Yoruldu adam. <laughs>
<laughs>
Lan hiçbir işe yaramadı. Nefret ediyorum şu hatadan ya.
Yumruk mu?
Aa!
Lan!
Bizim adam mı çıkardı?
Yok, karşı takım. Bizim adam olsa sövecektim zaten.
Ha.
Onda bile bile sövecektim.
Vur. Allah'ım.
Lan!
<laughs>
Efsane yerde dondurdum.
Sen mi dondurdun?
Aynen.
Ya
Ne oluyor lan?
oğlum. Lan sınırsız nitrom var.
Evet, bu da çekişmeli olacak. <laughs> Adamı öyle güzel uçurdum ki. Aa, bana vuruyor. Sinirlendi herif. <clears throat>
Hadi. İşte bu be.
Yeah. Yeah.
Teşekkürler. Konuşamadım. Lan adam bende diyor.
<laughs> Ben de gözükmüyor ki. Ben sadece senin attıkların var.
<laughs> Onu ayarlardan aç ya şimdi. Şey. Sonraki maç.
Lan iyi ki bir çarptım herife, durmadan bana çarpıyor.
Lan.
Hayır.
Ay. Oo!
Lan. <laughs>
<laughs>
Şurada adam çarpınca bir afalladım ama. O çıkarıyordum az kalsın topu.
Lan nasıl girdi? Aa, adam çekmese var ya çıkarırdık onu.
Olmadı.
Zaten çıkmıştı da.
Harbiden. Geliyordu bana doğru tam top yavaş yavaş. Olamaz. Lan.
Eyvah. <laughs> Yapmak almamız lazım bu maçı.
43 saniyede bir gol atarız bence.
Bence de atarız. Zaten 10 saniye sonra özellik açılıyor. Bir yumruk falan tuttursak tamam bu iş.
Oo.
Lan işte bunları kaçırmamak lazım bir de.
Lan. Aa! Hayır.
Olamaz. <laughs> Ne oluyor lan?
Aha.
Bizim adam iyi uçtu ha. Topun etrafında döndü resmen. Lan
Lan. Aha.
at. Amına koyayım.
Aa! Hayır. Hadi.
Oo. Nitrom da varmış. Ya ağzına. <laughs>
Hadi onu
Hayır. <laughs>
Lan bunu kazansak iyiydi ya. Hiç güzel değil bu map bence.
Aa, kalenin dibinde nitro var lan. Geri zekalı. At. Ah be. Aslında böyle büyük mapler yakışıyor bu oyuna ya.
Ama beşgen map de yani.
Ne oluyor oğlum?
Sekizgen daha doğrusu, ne beşgen, bayağı tahmini sekizgenmiş.
Ne oluyor lan?
Hayır.
Oha. Kendilerine girecek şimdi o top. <laughs> Ne yapacağımı şaşırdım. Top bir anda önüme geldi. Lan adam ne yapıyorsun? Lan!
Hayır.
Ay, ay. Bizim adam burada sattı gibi biraz. Orada vurmasaydı. Ben vuracak mıydım? Bir şey yapacaktım. Lan işte iğrenç bir şey ya. Oha!
<laughs> Bayağı kaydı.
<laughs> Çok hızlı gir.
Aa, çarptım bu arada havada sana.
Ben de onu fark ettim az önce. <laughs> Çok hızlı girdi lan. Aşırı hızlıydı.
Harbi çok iyiydi.
O kenara çarpmasaydı, kalenin kenarına direkt girseydi daha hızlı sayardı.
<laughs>
Bas artık ya. Şu ayarı değiştirmek lazım.
Ne oluyor lan?
<laughs> Sana vurdum, topun altına girdin. Lan.
<laughs> Bizim adamdan çaldım bak, görmen lazım orayı. <laughs> Bilerek topun önüne geçtim.
<laughs>
<laughs> Anladım gol olacağını.
Ama adam sana güzel vuruş bile demiş bak. Öyle düzgün bir insan.
Vay be. Harika patlamalıyım.
Vefalı. Lan. <laughs> Amına koyayım. Top kalenin önüne gelirse direkt atarım. İşte böyle.
Oy.
141. Teşekkürler.
Sabitledim hortumla senin için havada. Sabitleyememişim de pek.
Adam niye çıktı lan maçtan? Tamam ya, aldık mı maçı? Teslim oldular muhtemelen. Nasıl lan? Ha, aynen. <clears throat> Bundan önceki... Ha, doğru, kaybettik. Kaç şey kaldı peki? Aha, rank atmış lan. <laughs> Sana altın vermiş.
Evet.
<laughs> Da platin 3 atmış la. Bizim adamdan da yüksek oldum. Platin 3 küme 1. Bu şekilde full kazana kazana gidersek elmas çıkarım. Hmm.
Ay.
<laughs>
Yanlış zıplayış yaptım.
Ya şu mıknatıs özelliğine var nefret ediyorum. Çok kullanışsız geliyor.
Lan.
Hayır be.
Bana çarpıp durdu top.
Ben mi gidiyorum? Neyse.
Vantuzum var. Lan.
Ne oluyor lan?
Oha be. Lan ona çarp. Hah. Allah bizim adam son anda kurtardı diyecektim. Gerçi adamın özelliği bitmiş. İyi paket kaybım var.
Bende de yaşanıyor garip. İnternetsel sorunlar.
Lan.
Hayır.
Girmedi o iyi.
Hii.
Hayır.
Nasıl gitti lan o çok hızlı gitti.
Ya şimdi biz bunları nasıl tutmamız lazım ki? Tutamayız ki bunları. Bunlar garanti gol.
Aynen.
Gene belki bu ihtimal tutar, daha hızlı girdikleri vakit imkansız yani.
Net gol pozisyonu.
Al işte anasını satayım. <laughs> Bizim adam orada olmasa zıng diye giriyordu.
Bana birini koydunuz feci şekilde.
<laughs> Bizim adam orada. İzledim. Oha. <laughs> Baksana top şu hızla girse ne yapacağız?
<laughs>
<laughs> Aha işte bu be.
Yeah.
İyi değmişsin ha orada.
Tabii ki de. Tamam. Lan.
<laughs> Adam niye teşekkürler? Lan amına koyayım ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Küfür ettirdin bana.
Nasıl patlattı lan? Ben şimdi sen de edeceğim.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Harbi çok enteresan bir oyun ya. Oha.
Aha.
Lan.
Lan. Son anda var ya. Lan topla aynı hızda gidiyorum. Az daha hızlı gitsem girecek o.
Nitro bas.
Olmuyor ki kancayla.
<laughs> Hiç denemedim ha öyle bir şey. Acaba oluyor mu diye.
Ben az önce denedim onu.
Hayır. Lan kim çekti onu ya?
Aa! Bizim adam ben ilgilendi.
Lan adamın şeyini bozdum ya.
<laughs>
<laughs> Telafi ettim.
Gerizekalı kendi kendisine attı. Adamın nasıl atmış lan?
Harbiden az daha çıkıyormuş. <laughs> Amına koyayım, ben adama çarpınca şey oluyor. Bu geri zekalı bana vurunca hiçbir şey yok.
Ah.
Nasıl be?
Lan.
Lan ne oldu?
Güzel gol olurdu.
Oğlum ekran siyah oldu lan. Ekran gitti bir anda. Çok korktum.
<laughs> Aman diyeyim. Oyun bozuldu.
Ne oluyor lan?
O ne oldu lan öyle?
Adam topu havada öyle bir şey... Oğlum bir şey oluyor. Bir dakika.
OBS'ten mi acaba?
Ekran gidip gidip geliyor amına koyayım.
Evet, ben de ping başlangıcı oluyor şu an.
Koş.
Aa, düz gidiyorum sadece.
<laughs>
<laughs>
Lan!
Oo.
Oha!
O gollerden biri buydu ama tuttum. <laughs>
<laughs>
Lan nitrom yok.
Nasıl bir vuruş amına koyayım, topu yükselttin sadece. Bizim adam da aptal aptal var ya. Bizim adam da artık çok da iyi oynamıyor da gene diğerlerine nazaran iyi değil diğer insanlara.
Aynen.
<laughs> Bak ya, bak ya. Bunu da kaybettik. Aa.
Evet, son bir maç daha girmeyelim. Adam mı gitti zaten.
3 saat oldu video.
Bakalım ne kadar olmuş. 20 dakika olmuş lan, tamam çok iyi. Evet, arkişler, arkişler.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın. Önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir de abone olursanız güzel olur. <laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere.